Bir zamanlar, Bozbey adında bir patron kedi varmış. Bozbey, yumuşacık tüyleri ve keskin bakışlarıyla mahallenin en saygın kedisiymiş. Fakat Bozbey'in bir sırrı varmış. O, aynı zamanda mahallenin gizli koruyucusuymuş. Her gece, Bozbey gölgelere bürünüp mahalleye gizlice girer ve farelerden gelen tehlikeye karşı tetikte beklermiş. Fareler, mahalleye girip yiyecekleri çalmaya ve evlere zarar vermeye çalışırlarmış. Bozbey ise farelerin her planını bozar ve mahalleyi korurmuş. Bir gece, Bozbey farelerin gizemli bir plan yaptığını öğrenmiş. Fareler, mahallenin en büyük marketine girip bütün yiyecekleri çalmak istiyorlarmış. Bozbey bu planı durdurmak için harekete geçmiş. Bozbey, farelerin markete girmesini beklemiş ve tam o sırada ortaya çıkmış, fareler Bozbey'i görünce korkmuşlar ve kaçmaya çalışmışlar. Bozbey ise onları durdurmak için peşlerine düşmüş. Bir kovalamaca başlamış. Fareler, marketin içinde ve dışında Bozbey'den kaçmaya çalışmışlar. Bozbey ise onları zekası ve çevikliğiyle alt etmeyi başarmış. Sonunda, Bozbey bütün fareleri yakalamış ve onları mahalleden uzak bir yere götürmüş. Fareler, bir daha mahalleye girmeyeceğine söz vermişler. Mahalle sakinleri, Bozbey'in kahramanlığını duyduklarında çok sevinmişler ve ona teşekkür etmişler. Bozbey ise mahalleyi korumaktan gurur duymuş ve her zaman onları korumaya devam edeceğine söz vermiş. Siz de mahallenizde bir patron kedi görürseniz, ona teşekkür etmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.